Değerli tarih severler, bir videoda hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yaptığımız ankette eleştiri videosu çekeceğimizi belirtmiştik. Ve deprem videosundan sonra tekrardan bir eleştiri videosu yapma imkanımız oldu. Bir önceki eleştiri videomuzda hatırlarsınız ki depremde almamız gereken tedbirleri ve bu tür Türkiye'nin çeşitli yerlerinde eskiden olmuş depremleri kısaca bahsetmiştik. Şimdiki eleştiri videomuz kısa ama bu sefer önemli bir hususla ilgili. Hepimizin hassasiyetle davranması gereken bir mesele. Dine saygı gösterilmesiyle alakalı ve dinle dalga geçilmemesiyle alakalı. İlk olarak şunu söyleyeyim. Din ister Hristiyanlık olsun, ister Musevilik olsun, ister İslam olsun, herhangi bir dine karşı dalga geçme ya da bir saygısızlık yapma o dini küçültmez ve o dini aslında gücünü azaltmaz. Ancak böyle olduğunu sanan bir takım insanlar dini her yerden saldırmak için, dine her türlü taraftan saldırmak için, o dini yıpratmak için, kitle toplayayım diye, sadece kitle toplayayım diye dinle bir takım alay geçme, manevi değerlere karşı saygısızlıkta bulunma gibi bir takım eylemler yapan insanlar var. Yani adam gidiyor sinagogda basıyor, kilisede basıyor, camiyi de basıyor. Yani hiçbir dine saygısı kalmayan insanlar elbette ki bir takım kitle tarafından beğenilmek için yapmadığı şeyi bırakmıyor. Tabii biz bu videoda o kadar ileri gideni değil de çok izlenen ama kimsenin buna tepki göstermediği iki tane olaydan bahsedeceğim.
İlk olarak belki duymuşsunuzdur. Lucifer diye bir YouTuber bir süre zaman önce, çok zaman önce bir videosu varmış ve bu videoda lokantaya gittiği zaman sormuş kaç kişisiniz? Ben ve Allah demiş. Yani cümleye bakın, ben ve Allah diyor. Yani bu bana sorarsanız büyük bir saygısızlık yani. Bunu kimsenin tepki göstermemesi hakikaten çok ilginç. Hatta bir ara gözaltına alma da olmuştu. Yani ben ve Allah diyor. Hakikaten ilginç bir cümle yani. Girseniz bir tane yere tek başına, garson sorsak kaç kişilik yer ayırtayım? 2. Tek görünüyorsunuz. Ben ve Allah dediğinizi düşünün yani. Ne kadar saygısızca bir şey. Yani Yüce Allah'ın işi gücü yok da gidecek onunla yemek yiyecek. Tövbe haşa. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bir takım skandalları da olmuş. Yani haç da takabilir ya da Budistim de diyebilir. Orası beni ilgilendirmez. Ancak Musevilik olsun, Hristiyanlık olsun, İslam dini olsun, herhangi bir dine saygısızlık gösterilmesi o dinin bir takım manevi değerleriyle, dini değerleriyle alay edilmesi hiç hoş bir şey değildir. Yani hangi dinden olursanız olun dinlere saygı göstermeniz gerekiyor. Çünkü daha önce kitap tavsiyesi videosunda da bahsettiğim gibi tek bir din yok şu an dünyada. Tek bir doğru din var ama bir sürü din var dünyada. <clears throat> Bu yüzden mümkün olduğu kadar dinlere saygılı olmamız gerekiyor. Bir kiliseye, bir camiye girdiğimiz zaman kurallarına göre hazırlanıp öyle girmemiz gerekiyor. Uzun kolluysa uzun kollu, kısa kolluysa kısa kollu. Yani her şeyden önce saygı diyorum, ahlak diyorum. Bir diğer olay da tabii bir okulda yaşanmış olay. Çocuk Kur'an'a tekme atıyor. Bildiğiniz karateyle tekme atıyor. Bu da tabii Türkiye'de çok fazla izlenmiş olan bir videodan biri. Yani dini değerlere saygısı olmayan insanlar Kur'an'a tekme de atar. Gelir ben ve Allah da der. Yani istediği kadar hakaret eder. <clears throat> Ama sonunda insanlar izleyince kitlesi artar, izlenmesi artar ve bu yüzden ünlü olur. Böyle ünlü olan var. Yani artık baktığımız zaman küçücük bir hareket yapsa bir insan bir sürü kişi izliyor. Bir sürü kişi. Adam hakaret de etse, ona da vursa, buna da vursa, gidip cam da kırsa, Kur'an da yaksa millet izliyor. Çok şaşırtıcı bir şey bu. Yani insanlarda artık tahammül mü kalmadı yani? Onu kıracak. Olay çıkacağı zaman artık kahraman olduğunu göstermeye çalışacak. Tabii böyle olaylar çıktığı zaman kahraman olduğunu göstermeye çalışan da çok. Yani izlenme uğruna bence bu tip şeyler yapılmamalı. Dinle alay edilmemeli. Dini değerlerle oynanmamalı. Dini kullanılmamalı. Sadece eğer ki o dine inanmıyorsak saygı göstereceğiz. Bu kadar basit bir şey. Yani gidip havraları yakmaya, kiliseleri yakmaya, İncil'leri yakmaya, Kur'an'a tekme atmaya ne gerek var? Saygı. Saygı en önemli şeylerden biridir. Bir insanda olması gereken bir şeydir saygı. İnsan saygı duymayı bilmelidir. Yani eğer ki farklılıklara saygımız olmazsa bu tip olaylarla daha çok karşılaşacağız. Bu yüzden herkes inandığı dine inansın. Herkes inanmadığı dine de saygı duysun diyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle tekrardan sevgilerimi saygılarımı sunuyorum. Hoşçakalın.